Ve bu filmi 30 milyon insanın seyrettiği televizyona koyuyor. Ne filmi bu? Geçenlerde gördünüz, Yedi Kocalı Bilmem Ne Kadın diye bir film. Yedi Kocalı Kadın. İstanbul'da güya vaktiyle 7 tane kocası olan bir kadını hayali bir şekilde almışlar. Büyük bir zinayı, büyük bir fuhşiyatı iftiralarla, edepsizliklerle doldurmuşlar. Yedi kocalı kadın diye film yapmışlar. Televizyona bunu koyarak 30 milyon Müslüman ailenin gözüne baka baka namusumuzla alay ediyorlar. İffetimizle alay ediyorlar. Bizim tarihimizde 7 kocalı bir kadın gelmedi. Onlar bunu uyduruyorlar. Onlar bunu tarihimize hakaret için yapıyorlar. Onlar bizim aile iffetimizi parçalamak için yapıyorlar. Ve bunu yüreklerimiz kan ağlıya ağlıya takip ediyoruz. 7 kocalı kadın olmaz. Benim tarihim öyle münezzeh bir tarih ki, benim ecdadım İstanbul vaktiyle der saadetti, saadet yuvası, saadet memleketi, mutluluk ülkesi deniyordu. Şimdi der saadet değil İstanbul, der felaket haline geldi. Ve onlar yaptı bunu. Benim tarihimde öyle edepli, iffetli aile hayatı vardı ki, öyle dürüst bir aile nizamı vardı ki, değil yedi kocalı kadın, imkansız ve ihtimalsiz. Bir kadının yüzünde namahrem olan yabancı bir adamın gözünün izini görecek bir namus feraseti vardı. Türkülerimizde bile öyle bir nezahet, öyle bir taharet mevcuttu ki, bunlar tarihe iftira ediyorlar ve aile nizamını parçalamak için kasıtlı film çeviriyorlar. Ve Yahudilerin, Hristiyanların arasındaki 7 kocalı değil, 700 kocalı fuhuş hayatını benim tarihime mal ederek milletimin namusunu parçalıyorlar. Ve nesil bununla karşı karşıya kalıyor. Ve buna tabi olunmak isteniyor. Öyle ki Anadolu'nun Müslüman evladı kendi namusuna o kadar dikkatli, o kadar sıkı sarılmış, o kadar kuvvetli bağlanmış bir halet ruhiye içindeydi ki, Ey benim bahtiyarım, gönlümün tahtiyarım, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarım diyerek nişanlısının veya nikahlısının yüzüne hariçten bakan bir insanın namahremin gözünün izini yüzünde görecek kadar namus vardı. Bu kadar nezahet mevcuttu. Benim ecdadımın hanımları, benim ecdadımın kızları yabancı erkekler görmesin diye çamaşırlarını asla vallahi dışarıya atmazlardı. Ecdadımın hanımları diyorum, Fatihleri doğuran kadınlar, Yavuz Sultan Selimleri doğuran kadınlar, çamaşırlarını kocalarından başkaları görmesin diye evin balkonlarına veya dışarıya çamaşır atamazlardı. Şimdi o namusu parçalıya parçalıya, iffet anlayışını Avrupalıya benzete benzete öyle kadınlar ve kızlar meydanları ve caddeleri tuttular ki görüyorsunuz, içindeki çamaşırın çizgilerini göstere göstere zerre kadar namus kaygısı taşımadan sokakta dolaşabiliyor da yüzünde haya iffeti kalmıyor. Sen nereden bahsediyorsun? Karış karış onlara tabi olmanın sersemliği içine düşürüldüler. Şibren bi şibrin o yola, o şekle ve yalnız itikaden değil, iktisaden çökerttiler. İtikaden çöktük zaten. Düşünün ki öyle bir nesil peydahlandı ki, öyle kızlar, öyle kadınlar, öyle delikanlılar, öyle oğlanlar meydana çıktı ki, bütün gayesi yaşamak, eğlenmek, zevk-ü sefa sürmek ve açıkça şarkısında, türküsünde bunu söylüyor. Ben hayata eğlenmeye geldim arkadaş diyor. Elini eline ver, ye, iç, oyna, dans et, zevk et, istediğin kadar yaşa, başka bir hayat yok. Öldükten sonra dirilmek diye bir şey yok. Allah yok, peygamber yok, ahiret yok diyor. Ve itikaden çökerttiler. Öldükten sonra dirileceğine artık bu yetişen nesil katiyen vallahi inanmıyor. İnanmıyor. Biz içindeyiz bunların. Canım ne ahiretiymiş diyor. İnsan yaşadığı kadar yaşar geçer gider. İnsan hayata bir kere gelir. Yemeli, içmeli, zevk. 50 tane, 60 tane kadınla yatmalı, zina etmeli ne var diyor.
Bak itikaden çökerttiler. Ve bu inanış, bu itikatsızlık ve bu menfi propagandalar öyle bir hale geldi ki artık yeni yetişen kızlar ve kadınlar evlenirsem bir eve bağlanırım, bana bir köstek olur, gezemem, dolaşamam, zevk edemem, keyif edemem diyor. Evlenmeyeceğim ama hayatta bir sürü delikanlıyla flört edeceğim, çeşitli delikanlılarla gezeceğim, dolaşacağım, yatacağım, kalkacağım, zevk edeceğim diyor. Hayat zevktir diyor bana göre diyor. Bak itikaden neslimizi